Bugün e, MacBook'ta Autofac entegrasyonunu göstereceğim. Tabii Visual Studio için bu. E, hep ben araştırma yaptığımda e, Windows tabanlı, yani Windows örneklerini gördüm. E, MacBook örneğini göremedim. O yüzden kendim bir video çekmek istedim. E, çünkü bunu entegre ederken birkaç saatimi verdim. Dolayısıyla MacBook kullananlar ve Visual Studio ile programlama, A S P nokta NET Core'la bir A P I e, programlama yapanların e, yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi ilk önce Autofac e, instance yönetiminizi yapabileceğiniz ve A O P, yani e, Aspect Oriented Programming ile e, daha doğrusu yapabileceğiniz bir yapı ve bunu entegrasyonunu göstereceğim hemen. E, <clears throat> ilk önce e, ben bir boş bir solution oluşturdum deneme adında. İlk önce bir A P I projesi oluşturacağım. Zaten MacBook'ta çok bir fazla seçeneğimiz yok. Burada Web and Console kısmı var. Multiplatform Cloud var. İlk önce App kısmından direkt A P I'mi, A S P nokta NET Core A P I, RESTful A P I'mi hemen ekliyorum. Net yedi sıfır kullansın, hangisi varsa çok da sorun değil. Deneme A P I diyelim. İsimler çok önemli değil. Zaten siz kendi projenizde onu düzgün bir şekilde yaparsınız. Ben sadece entegrasyonunu göstereceğim. Deneme A P I var. Burada program C S'imiz var. İlk önce ilk önce bir <clears throat> NuGet paketimizden Autofac'i yüklememiz gerekiyor. NuGet pack'e geldim. Browse kısmına hemen diyorum Autofac. Autofac'in kendisini, dependency injection'ı ve Dynamic Proxy. Dynamic Proxy'yi seçiyorum ve Add Package diyorum. Bu eklerken ilk önce biz kendi oluşturmamız gereken şeyleri oluşturacağız. Burada ilk önce instance'larımızı, yani atıyorum bizden e, bir atıyorum iUser Service mesela, örnek veriyorum şu an. iUser Service'ten de User Manager vereceğimiz bir business modülü oluşturacağız burada. Ee, şu an bende deneme olduğu için burada bir vereceğim bir instance yok. Ancak göstereceğim onu da bir farklı bir projeden. İlk önce buraya ben bir class oluşturuyorum. E, bunu istediğiniz yere oluşturabilirsiniz. O size kalmış. E, new class'ımı oluşturdum. Empty class. Bu da e, deneme Autofac modül yapalım. Autofac modül. Enter dedim. Burada ilk önce bunu siliyorum. Burayla işimiz yok. Bunu modül sınıfından e, kalıtım alacağız. Tabi burada şu an modülü tanımayacak. Üstüne geliyoruz. Evet. Hı, sonunda. Using Autofac'i kullanacağız. Autofac olması önemli. Şimdi bir virtual fonksiyonumuzu override etmemiz gerekiyor. Bunda da load fonksiyonu. Bunu zaten direkt load basın, enter bastığınızda kendisi entegre ediyor buraya. Bunu sileceğiz. Buraya daha sonra entegre etmemiz gereken burada instance yönetimimizi ee, burada yapacağız. İleriki aşamalarda işte A O P için entegrasyonunuzu da bu kısımda yapıyorsunuz. Ama onu ileride göstereceğim. Şu an sadece Autofac'in normal instance yönetimini entegre etme kısmını göstereceğim. Burada İlk önce bunu yaptıktan sonra daha sonra geliyoruz program C S'e. Burada entegrasyon yapacağız. Evet, benim en çok e, vaktimi alan kısım burasıydı. Windows'tan Mac'e entegreye uğraşırken. E, burada hemen Builder zaten yukarıda tanımlı oluyor. Builder'dan e, Builder'ın host e, şeyini kullanacağız. Host üzerinden gideceğiz. Öyle diyebilirim. Nokta host nokta use service provider factory. Evet, buradan şimdi diyoruz ki biz buraya new Autofac Service Factory'sini kullanacağız diyoruz. Autofac Autofac tabi bu gelmiyor şu an entegre etmediğimiz için. Service Provider Factory, Provider Factory diyebiliriz ve bunun tabi new'lediğimiz için parantezlerinde koyduk. Şu an bu bunu tanımayacak tabii ki. Doğru yer yazdıysak eğer entegrasyonunu, evet, using dependency injection'ı kullanabiliyoruz. Bunu yazdıktan sonra nokta configure edeceğiz servisimizi. Configure e, configure container diyebiliriz. Evet, buraya da diyoruz ki e, container builder. Tabi bu da gelmiyor. Container builder diyoruz. Evet. Şu an şeylerimi şöyle şunlarımızı bir oluşturalım. Şurada bir hata versin bize. Evet. Buradan using Autofac'i de entegre ettiğimize göre işimiz daha da kolay oldu. Şimdi burada iki, içeriye giriyoruz ve diyorum ki builder eşittir. Şeyimi yazacağım artık buraya. Builder'daki register modülümü yazacağım. Builder nokta register tabi çıkmıyor. Register module. Evet, register module dedim. New diyorum. Artık bizim kendi deneme Autofac e, entegre edebiliriz. Deneme Autofac ne demişiz? Modül demişiz. Nokta değil, modül. New'ledik bunu. Tabi şuradan da noktalı virgülünü koyduğumuza göre şuraya da bir noktalı virgülümüzü koyalım. Tabi bunu algılamayacak. İlk başta hemen çıkmasını bekliyorum. İlla buradan yapalım. Tamam. Using deneme A P I'den de gelebilir. Çok da önemli değil. Ben burayı oluşturduğum için böyle. Evet. Şu an aslında Autofac'te entegre ettik. Başlangıçta eğer bir e, controller'da onu da göstereceğim size. Şimdi artık buraya şurada kendi projemden bir tane örnek göstereceğim. Business modülden. Ben Autofac Business modülü yapmıştım kendi projemde. Buraya şimdi bunun içerisine geldik. Buraya geldik. Şimdi burada bunları tanımayacak tabii ki. Ama ben size e, göstermek adına böyle bir örnek vereceğim. Burada user service, yani iUser service bir interface istendiğinde, bir referans tutucu istendiğinde bana bunun referansını ver demiş oluyorsunuz burada. Bunu siz kendi projenize göre üretebilirsiniz. Atıyorum kategori servisi istendiğinde kategori manager'ı ver gibisinden bu single bir instance'ını üretiyor. Ve tüm proje boyunca hep e, new'lemeniz gerekmiyor artık. Buradaki instance'ı kullanabiliyorsunuz. Şimdi bunu tabi controller'a e, uygulamanız gerekiyor. Buraya da bir tane yeni controller ekleyelim. E, new Şuradan new class diyelim. E, .NET Core, A S P nokta NET Core Controller class olsun. Mesela Home Controller önerdi bize direkt. Home Controller'ımız olsun. Mesela iActionResult get verdi. Burada ben ilk önce geldim buraya. C T O'rumu attım. Home Controller. Diyorum ki buraya ben bir tane atıyorum i. Tabi şu an bende şeyler olmayacağı için ee, şey yapmayacak, önermeyecek ama örnek veriyorum. iUser Service'ten bir tane e, user service, mesela user servisi oluşturmak için atıyorum alt tire user service. Tabi şuraya alt tire koyalım. Daha güzel bir kullanımla yapalım bunu. Ve diyorum ki ben bunu çalıştırdığımda bir iUser service alacak. User service alacak. Tabii ki bu ne? User service olacak. Ve benden bu istendiğinde artık o bana şurada modülün içerisinde bana bir user manager döndüreceği için ben bunu controller'ımda bir e, bağımlılık, yani zayıf bir bağımlılık ile, yani kısacası e, kurucu fonksiyon bağımlılığında vermiş olacağım. User service bu çalışırken controller'a bir hani controller çalışırken A P I'mizi çalıştırdığımızda controller'da bir user service referansı isteyecek ve hemen bizim Autofac'imiz, bizi burada program C S'te Autofac'i dahil ettik. Register modül olarak bu, bu Autofac modülünü kullan dedik. Ve bizim Autofac modülüne geldi. Dedi ki user service dediğim bana user manager'ı ver dedi. Ve burada de biz işte bu kısma user manager'ın referansı geldi ve biz bunu artık kendi şeyimize, user şeyimize atayıp burada gidip istediğimiz yerde, istediğimiz bir serviste onu kullanabiliriz artık bu şekilde. Kısacası bu şekildeydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tabi burada bu sınıflar olmadığı için altını çiziyor ama sizde olduğunuzu varsaya, olduğunu varsayarak ee, söyledim bunların hepsini. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.